Trendyol. Türkiye'de online alışveriş denince akla gelen ilk isim. 2010 yılında küçük bir girişim olarak başlayan bu serüven, bugün Türkiye ticaret sektörünün önde gelen isimlerinden biri haline geldi. Bu, tutku ve sıkı çalışmayla beslenen basit bir fikrin nasıl ulusal bir deve dönüştüğünün hikayesi. Hayallerin gerçeğe dönüşmesinin, zorlukların aşılmasının ve inovasyona ve müşteri memnuniyetine olan sarsılmaz bağlılığın hikayesi.
Yıl 2010. Ben Harvard İşletme Okulu'ndan yeni mezun, genç ve hırslı biriydim ve bir vizyonum vardı. Türkiye'de e-ticaretin potansiyelini görüyordum. Girişimci ruhum ve ailemden aldığım 300 bin dolarlık yatırımla bu işe atılmaya karar verdim. İlk günler hiç de kolay değildi. Anneannemin evinde çalışıyor, sayısız zorlukla karşılaşıyordum. Türk e-ticaret sektörü daha emekleme aşamasındaydı. İnsanların online alışverişe güveni azdı. Lojistik ise tam bir kabustu. Yine de yılmadım. Sınırlı kaynaklarımla temel noktalara odaklandım. Her gün işimin en önemli yönlerine dikkat ederek küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşmayı amaçladım. Tüm enerjimi kullanıcı dostu bir web sitesi oluşturmaya harcadım. Kullanıcı deneyimini en üst düzeye çıkarmak için her ayrıntıyı titizlikle planladım. Her bir ürünün fotoğrafını özenle çekip kendim yükledim ve yüksek kaliteli görseller kullandım. Görsellerin, müşterilerin ürünleri daha iyi anlamalarına yardımcı olacağını biliyordum. Her siparişi kendim paketleyerek her teslimata kişisel bir dokunuş kattım. Bu, müşterilerle aramızda özel bir bağ kurmamı sağladı. Müşteri güveninin çok önemli olduğunu biliyordum. Güven olmadan hiçbir işin sürdürülebilir olmayacağını anladım. Başarılı bir e-ticaret platformu kurmanın sadece iyi ürünlerden ibaret olmadığının farkındaydım. Müşteri hizmetleri, lojistik ve pazarlama gibi diğer unsurların da önemli olduğunu gördüm. Sorunsuz ve keyifli bir alışveriş deneyimi gerektiriyordu. Özverim meyvesini verdi. Müşteriler alışveriş yaparken rahat ve mutlu hissettiler. Müşteriler trendyol'un kullanıcı dostu platformuna ve kaliteye olan bağlılığına hayran kaldı. Bu, müşteri sadakatini artırdı. Kulaktan kulağa yayılan reklamlar sayesinde Trendyol adını gerçek anlamda yaşatmaya başladı. Müşteriler memnuniyetlerini başkalarıyla paylaşarak markanın büyümesine katkıda bulundular.
Dördüncü bölüm, büyüme dalgasını yakalamak, ufukları genişletmek. Trendyol'un ilk odağı modaydı. Şirket modaya odaklanarak şık ve uygun fiyatlı kıyafetler sunarak hızla popülerlik kazandı. Platform, şık ve uygun fiyatlı kıyafetler için hızlıca popüler bir adres haline geldi. Müşteriler geniş ürün yelpazesi ve uygun fiyatlar nedeniyle Trendyol'u tercih etmeye başladı. Ancak Demet'in daha büyük hedefleri vardı. Sadece moda ile sınırlı kalmak istemiyordu. Yeni kategorilere genişleme potansiyelini fark etti. Pazar araştırmaları yaparak müşterilerin farklı ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürünler eklemeyi planladı. Elektronik, ev eşyaları, kozmetik, Trendyol hepsini kucakladı. Bu yeni kategoriler platformun çekiciliğini artırdı. Bu hızlı büyümeyi karşılamak için Trendyol bir pazar yeri modeline geçti. Bu model platformun daha da hızlı büyümesini sağladı. Bu da üçüncü taraf satıcılarının ürünlerini platformda listelemelerine olanak sağladı. Satıcılar, Trendyol'un geniş müşteri tabanına ulaşma fırsatı buldu. Bu stratejik hamle ezber bozan bir değişiklik oldu. Trendyol, sektördeki diğer oyunculara örnek teşkil etti. Trendyol'da bulunan ürün çeşitliliğini katlanarak artırdı ve daha da fazla müşteriyi kendine çekti. Bu çeşitlilik, müşteri memnuniyetini ve sadakatini artırdı. Beşinci bölüm, küresel bir devin dikkatini çekmek, Alibaba'nın yatırımı. Trendyol'un olağanüstü büyümesi fark edilmedi değil. Şirket kısa sürede büyük bir müşteri kitlesine ulaştı ve sektörde dikkat çekici bir konuma geldi. 2018'de e-ticaret devi Alibaba, Trendyol'un potansiyelini fark etti ve şirkete önemli bir yatırım yaptı. Bu yatırım, Trendyol'un geleceği için büyük bir adım oldu. Bu Trendyol için bir dönüm noktası oldu. Alibaba'nın desteği, Trendyol'un büyüme stratejilerini yeniden şekillendirdi ve şirketin vizyonunu genişletti. Alibaba'nın yatırımı sadece finansal destek değil, aynı zamanda paha biçilmez uzmanlık ve kaynaklar da sağladı. Bu kaynaklar Trendyol'un teknolojik altyapısını güçlendirmesine ve operasyonel verimliliğini artırmasına yardımcı oldu. Alibaba'nın desteğiyle Trendyol, operasyonlarını daha da genişletti. Teknolojiye, lojistiğe ve müşteri hizmetlerine büyük yatırımlar yaptı. Bu yatırımlar Trendyol'un hizmet kalitesini ve müşteri memnuniyetini artırdı. Şirket yeni ofislere taşındı, yüzlerce çalışan işe aldı ve hızlı bir şekilde yenilik yapmaya devam etti. Trendyol, yenilikçi projelerle sektörde öncü bir rol üstlendi ve müşteri deneyimini sürekli olarak iyileştirdi.
6. Bölüm: İnovasyon ve Genişleme, Trendyol Express ve Ötesi. İnovasyon her zaman Trendyol'un başarısının merkezinde yer aldı. Sorunsuz bir teslimat deneyiminin önemini fark eden Trendyol, kendi lojistik kolu Trendyol Express'i kurdu. Bu stratejik karar, Trendyol'a tedarik zinciri üzerinde daha fazla kontrol sağladı ve daha hızlı ve güvenilir teslimatlara olanak tanıdı. Trendyol, e-ticaretin sınırlarını zorlamaya devam etti. Şirket, Trendyol Yemek, Trendyol Go ve Trendyol Pay gibi yeni hizmetler başlattı. Bu yenilikler, Trendyol'un tüm tüketici ihtiyaçları için tek adres olma konumunu daha da güçlendirdi.